Herkese merhaba. Kanalımıza hoş geldiniz. Takipte kalın. Bugün size bir şey getiriyorum. Yağmur Yüksel ve Barış Baktaş'ın videosu. Tüm detaylar videomda. İkisinden biri. Umarım beğenirsiniz, beğenmenizi ve kanalıma abone olmanızı isterim. Yapabilir miyim? Aşağıdaki katıl butonuna tıklayarak beni daha da fazla destekleyebilirsiniz. Teşekkür ederim ve videomu izleyelim. Türk ünlüler dünyasında kırmızı halıda gülümsemelerin ardında duyguların saklı olduğu ve röportajlarda diplomatik yanıtlar olsa da sıradanlığın dışına çıkan anlar da yaşanıyor. İşte tam da böyle anlardan biri yaşanıyor ve o anların kahramanı Barış Baktaş'tan başkası değil. Son aylarda adından sıkça söz ettiren ünlü oyuncu. Yoğun kişisel ve profesyonel hayatından dolayı yakın zamanda katıldığı bir yardım etkinliğinde herkesin şaşkınlığına rağmen mikrofonu oyunculuk yapmak için değil, şarkı söylemek için aldı. Ancak basit bir müzik performansı gibi görünen şey, sonunda kamuya açık bir itirafa dönüştü. Hayranlarını ve basını şaşkına çevirdi, şarkıyı Yağmur Yüksel'e ithaf etti. Bastırılmış duyguların açığa çıktığı olay. Her şey İstanbul'da bir olay sırasında yaşandı. Genç sanatsal yetenekleri desteklemek amacıyla organize edildi. Karizması ve duruşuyla tanınan Barış. Sahnedeki varlığı, akustik gitarıyla sahneye çıktı ve şarkı söyledi. Derin nostaljik bir şarkı. O sırada ek bir yorumda bulunmamış olsa da, bu duygu yüklü yorumun kime yönelik olduğu konusunda birçok kişi spekülasyon yapmaya başladı. Hiç kimsenin beklemediği şey, sadece bir gün sonra verilen kısa bir röportajda. Barış, etkinlikte birçok kişinin korktuğu ya da umduğu şeyi doğruladı, şarkı Yağmur içindi, dedi açıkça. Ciddi bir ifadeyle ama her zamanki sıcaklığını kaybetmeden ekledi. Hikayemizin sessizlik içinde bitmesini istemiyorum. Gururun bitmesini istemiyorum. Yaşadıklarımızı silmek için. Bu şarkı ona hala burada olduğumu söylemenin bir yoluydu. Tutku ve yanlış anlaşılmalarla dolu bir hikaye. Barış Baktaş ile Yağmur Yüksel'in ilişkisi hiçbir zaman resmi olarak doğrulanmadı. Ama bu herkesin bildiği bir sırdı. Yakınlıkları, kamusal olaylardaki görünür suç ortaklıkları ve sosyal medyada sürekli yaşanan tesadüfler, aralarında başka bir şey olduğunu inkar etmeyi imkansız hale getiriyordu. Basit bir arkadaşlıktan daha fazlası.
Ancak, kamuoyunun gözü önündeki ilişkilerde sıklıkla görüldüğü gibi, söylentiler, dış baskılar ve bazı kötü kişisel kararlar. Açık yaralar bırakan bir ayrılık. Yağmur aylarca kendinden uzaklaştı. Odaklandı. Yeni projelerde yer aldı, profesyonel olarak büyüdü ve kendini göstermeye başladı. Kendinizin daha güçlü ve daha özgüvenli bir versiyonu. Barış ise suskunluğu seçti ta ki şimdiye kadar. Müziğin ardındaki mesaj: Baktaş'ın seçtiği şarkı tesadüf değil. Unutamam Seni adlı hüzünlü bir türküyü seslendirdi. Pişmanlığı, nostaljiyi ve kaybedilen bir aşka yeniden kavuşma arzusunu anlatan bir söz. Oyuncu, daha sonra yaptığı açıklamada, "İlişkimizin böyle bitmesini istemezdim. İhanet yoktu ama söylenmeyen